Bugün şöyle bir baktık da borsada hani hani hep kötü haber geldiğinde ekranları kapatalım, izlemeyelim, bakmayalım, müdahale etmeyelim, al sat yapmayalım, işte kendimize hakim duralım, psikolojimiz bozulmasın diyoruz ya. Ya bugün bakıyoruz şöyle, yani belli belirsiz haberler var yok, işte bakan açıklama yapıyor, işte yabancılar bize yatırım yapmaya geliyorlar, işte anladık bazı soruşturmalar var, anladık işte borsaya güven kaybı çok fazla, yabancılar bu kadar faizin karşısında yerliler zaten durmazken yabancılar gelip de ya kardeşim siz kendiniz durmuyorsunuz ki borsanızda, biz mi gelip sizden alalım mı diye düşünüyor acaba. Bir taraftan böyle bakıyoruz. Bir taraftan diyoruz ki ya yan tahtalarda hafif kıpırdamalar var. Hafif enerjilerde toparlanmalar var. Halka arzlar toparlanma sürecinde ama S G K, S P K bir türlü yeni halka arz onayı getirmiyor. E bir taraftan bakıyoruz Bankof yirmi milyardan fazlalık alım yapmış, satış yapmış geçen hafta. Bu hafta başlangıcında yine bugün altı buçuk milyara yakın satış yapıyor. Vay be dedirtiyor. E, aldıklar arasında küçük yan tahtalar gibi görünen kağıtlar varken sattıklarında hep böyle BIST otuz içinde bankacılık sektörü, Aselsanlar, Akbanklar, Türk Hava Yolları, BİM'ler var. Ya var bir sıkıntı var bizim borsamızda, bir hikayesizlik var, bir beklentiler oluşmuyor. Yani bir son bir buçuk yıldır süren bu borsadaki küçük yatırımcının dayak yemesi durumu. Borsadaki hani ya biz uzun vadeciyiz, biz hisselerimize, şirketlerimize güveniriz diyenlere şöyle bir ters tokat atma durumu. Sanki daha bu faizler düşmeye el verene kadar devam edecek gibi görünüyor arkadaşlar. Yani yok, doğru düzgün bir hikayemiz yok, yabancımız yok, bilançolar kötü geliyor, doğru düzgün bir e, yatırım durumları da yok. Yani BES'teyseniz zaten alıyorsunuz maaşınızın belli bir kısmıyla, işte kredi kartınızla ödeme yapıyorsunuz. Fondaysanız zaten belki paraya bile bakmıyorsunuz, kaç lira olduğuna bile bakmıyorsunuz. Her ay belli miktar alıyorsunuz. Ama bir yandan da düşünüyor insan, ya ben böyle biriktiriyorum, biriktiriyorum, biriktiriyorum ama aradan bir buçuk yıl geçti. Bu biriktirdiklerimi işte altına koysaydım, işte faize koysaydım daha neler neler olurdu diyor insan bir taraftan kendine, ama bir taraftan da yok be kardeşim, biz bu hikayeleri çok gördük dedi, diyor yani. Neyse. Arkadaşlar BIST yüz endeksimiz ne yazık ki grafiğimiz hiç de iç açıcı değil. dokuz bin beş yüz on dokuzda kapatmışız. Eksi bir nokta elli dört yüzde düşüşümüz var. Hani şu ters flama yapacağız yerden yapalım, yapacağız dediğimiz yerden yukarıya tepki almıştık ama sanki tekrar aşağıya bir düşüş evresi yaşıyoruz. Şurada bir gap vardı biliyorsunuz. Acaba orayı mı dolduracağız diye düşündük bir ara. Olur olur, bu kadar erken mi olur? Olabilir. Erken de olabilir. Yani şu bölgeler dokuz bin üç yüz elliler, dokuz bin yüzler, dokuz binler.
sekiz bin sekiz yüzler yine, yine sekiz bin sekiz yüzler bize el sallıyor aşağılarda. Ama o kadar derinlere iner miyiz, düşer miyiz? İnanın diyoruz ya, o kadar belirsizlik var, o kadar sıkıntı var, o kadar gerek yurt içinde gerek yurt dışında o güvensizlik, özellikle bu on dokuz Mart operasyonlarından sonra yabancı belki de acaba mı diyor ya. Ya kardeşim acaba mı diyor. Neyse. Biz tüm endeksimizde şöyle bir hacme baktığımızda yüz elli bir milyarlık bir hacim var. iki nokta dokuz milyarlık bir para çıkışı var. Satış tarafında Bank of birinci beş nokta yedi milyarmış. Bir ara altı buçuk milyara kadar gördüm ben. beş nokta yedi milyara düşmüş satış tarafı. İkinci bir nokta beş milyarla tacirler yatırım var. Üçüncü A bir Kapital altı yüz doksan yedi milyonla satış tarafında. Alıcı tarafa baktığımızda birinci Tera yatırım var. bir nokta dört milyarlık. İkinci Yapı Kredi var. bir nokta üç milyar. Üçüncü ünlü menkul değerler var. bir nokta bir milyarlık alış tarafında arkadaşlar. Dedik ya hani biz tüm endeksinde, BIST yüz endeksinde borsamızda hani öyle hacimsel olarak da para girişi olarak da pek de öyle ahım şahım bir haftaya girmiş görünmüyoruz. Ne yazık ki sabah itibariyle o kadar tatsız tutsuz bir piyasamız vardı ki. Hani diyorduk ya halka arzlar mı toparlanacak? Hani yan tahtalar mı? Hani bakıyoruz şöyle, Bulut yatırım tavana kitlemiş. Çok güzel. Kalyon artı beş nokta beş yapmış. Balsu artı nokta üç, üç nokta altı yap, üç nokta sekiz yapmış. Mopaş tavana gitmiş. Seranit üç yirmi sekiz yapmış. Sümer Varlık üç kırk sekiz yapmış. Özata tavana gitmiş. Üçüncü tavanımız var. Güzel. Ama kırmızı rakamlarımızda bir hayli var. Halka arz olduğu günden bugüne kadar üç, beş, altı, yedi, sekiz, on bir, on iki, on üç, on dört, on yedi, on sekiz, on dokuz şirketimiz halen arz fiyatının altındaki seyrine devam ediyor arkadaşlar. Kötü şirketlerimiz yanında harika performans gösteren yok mu? Buls yatırıma bakın. yüzde yüz yetmiş dört yaptı arkadaşlar. Şunun şurasında iki buçuk aylık, hadi üç aylık bir süreç diyelim. Harika gitmiş. Vişne Madencilik nötre yakın kapatmış. Bugün yüzde altı yüz doksan dokuzda. Vay be. Destek Finans yüzde dört yüz yirmi sekizde kalmış arkadaşlar. Güzel. Yine Sümer Varlık Yönetimi bugün yüzde beş yüz altmış üçe ulaştı. Bakın desteği geçti. Neredeyse Vişne Madenciliğe yaklaşıyor. Vay be. Bin bin ulaşım yüzde yüz otuz beşte kalmış. Yine D C Trading yüzde iki yüz on dörtte kalmış. Şurada Efor Çay var. yüzde beş yüz altmış iki ya. yüzde beş yüz altmış iki ya. Çaycı ya. Vay be dedik. Harika. Altına yüzde yüz otuz yapmış. Odin yüzde yüz elli dokuzda şu sıralar seyrediyor.
Yine Pasifik Donanım Yazılım'da yüzde yüz on dokuzluk seyrine devam ediyor arkadaşlar. Dediğimiz gibi acaba mı dedik, yani BIST yüz hisselerimizde, BIST otuzlarımızda ahım şahım güzel beklediğimiz hedefler gelmiyor, rekorlar gelmiyor, beklentiler oluşmuyor ama acaba mı diyoruz, sıra enerjilere mi geldi? Yan tahtalara mı geldi? Halka arzlara mı geldi? Yok. Yani geçtiğimiz günlerde yine S P K Başkanı Sayın Gönül bir açıklama yapmıştı. İşte bu finansal açıdan sıfır faizli katılım ilkelerinden bahsetmişti. Katılım girişimlerinden bahsetmişti. Evet doğru, sıfır faizli halka arz olursunuz. Güzel paralar gelir ama bu paralar işte nereye gider? Bir buçuk yıldır süründüren hisseler var. Bor Şeker, Moganlar, Rönesanslar, Lilaklar, Kotonlar, Koç Metalürjiler, vay anam vay Yiğitler. Şöyle tablomuza baktığımızda, grafiğimize baktığımızda güzel performans gösteren Bus Yatırım on ikiden otuz üçe gelmiş. Gayet güzel. Vişne Madencilik otuz yediden dört iki yüz doksan dokuz liraya gelmiş. Şurada Destek Finans kırk altıdan iki yüz kırk sekiz liraya gelmiş. Gülermak yüz yirmi beşten yüz kırk dokuz lirada. Nereden baksanız üç haftadır aynı yerde görüyorsunuz değil mi Gülermak'ı? Vay be. O kadar herkes güvenmişti. Gerçekten de güzel şirket. Ben de güvenmiştim. Sümer Varlık yirmi ikiden yüz kırk beş liraya geldi arkadaşlar. Güvenemediğimiz bir şirketlerden bir tanesiydi. Aldı başını gitti. bin bin doksan birden gelmiş iki yüz on altıya. Özata yüz beşten yüz yirmi yediye gelmiş. Efor Çay on dört liradan doksan altı liraya geldi arkadaşlar. Nasıl ama? Harika. Onur Yüksek Teknoloji kırk dokuzdan altmış bire gelmiş. Altınay Savunma otuz ikiden yetmiş üçe gelmiş. Şurada Odin var, otuzdan yetmiş yediye gelmiş. Oba Makarna otuz dokuzdan yetmiş üç liraya gelmiş. Unutmadınız değil mi o yangını, patlamayı? Pasifik Donanım Yazılım otuz beş liradan yetmiş altı liraya gelmiş bulunmakta arkadaşlar. Son kırk altı halka arzımızda iki bin yirmi dört yılının başından bu yana kadar işleme başlayan halka arzlarımızda halen ne yazık ki on dokuz şirket arz fiyatının altında seyrediyor. Ve halen ne yazık ki toplasak on parmağımız kadar şirket çok güzel performans göstermiş. Yatırımcısına kazandırmış. Ama şimdi geldiğimiz noktada bizim medar iftarımız dediğimiz o BIST otuz içinde bulunan batmayacak kadar büyük dediğimiz şirketler şu an halen illallah ettiriyor. Halen. Halen arkadaşlar. Bekleyelim bakalım. Göreceğiz nereye kadar böyle devam edecek. Görüşürüz arkadaşlar.